Merhaba arkadaşlar, ben Nokta Tek Eğitim Kurumlarından Fen Bilimleri Öğretmeni Tuğba Hoca. Bugün sizinle basit makinelerle alakalı çıkmış sorulara bakacağız. Gelin bakalım neler sormuşlar. Mert bir kutuyu özdeş makaralar, ipler ve eşit bölmeli kaldıraç çubukları kullanarak kuvvetten kazanç sağlayacak şekilde yerden yukarı çıkarmak istiyor. Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmenin önemsenmediği aşağıdaki düzeneklerin hangisi ama Mert'in amacına uygun değildir diyor. Burada soruda bizden kuvvetten kazanç sağlayacak şekilde bir düzenek kurmamızı istiyor. A şıkkına bakalım. A şıkkında kaldıraç çubukları ve destek kullanarak bir eğik düzlem oluşturulmuş arkadaşlar. Ve iki tane de sabit makaramız var. Biz biliyoruz ki sabit makaralarda kuvvetten kazanç sağlanmaz. Ama eğik düzlemde kutunun aldığı yol desteğin uzak uzunluğu, yükümüzün aldığı yol ise eğik düzlemin uzunluğudur. Yani yükümüzün aldığı yol, yani eğik düzlemin uzunluğu, kuvvetimizin aldığı yol, eğik düzlemin uzunluğu yükümüzün aldığı yoldan daha büyük olduğu için yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlarız. B şıkkında destek ve kaldıraç çubuğumuzla bir kaldıraç oluşturulmuş ve buraya bir hareketli makara bağlanmış. Ee, kaldıraçlarımızda şu kuvvetimizi buradan uyguluyoruz. Yükümüzün aldığı yol bir birim. Kuvvetimizin aldığı yol da bir birim olduğu için yoldan kazanç ya da kayıp yoktur. Dolayısıyla kuvvetten de kazanç ya da kayıp yoktur. Fakat burada bir hareketli makaramız olduğu için hareketli makaralar her zaman kuvvetten kazanç sağlar. Yani bu düzeneğimiz de kuvvetten kazanç sağlamış olur. C şıkkında ise yine bir kaldıraç sistemimiz ve sabit makaramız var. Sabit makaralar bildiğiniz gibi kuvvetten kazanç sağlamazlar. Şuraya F kuvveti dersek buraya da F kuvveti diyeceğiz. Ve yükümüzün aldığı yol yine kuvvetimizin aldığı yola eşit olduğu için yoldan kazanç ya da kayıp olmazken kuvvetten de yine kazanç ya da kayıp olmayacak. Sabit makaramızda da kuvvet kazancı olmadığı için C düzeni, C şıkkındaki düzeneğimizde kuvvet kazancı sağlanmaz diyeceğiz. D şıkkındaki düzeneğimizde bakın buraya bir tane sabit makara bağlanmış. Sabit makaralarda kuvvet kazancımız olmuyordu. Ve yine kaldıraç çubuğumuzla bir desteğimiz eğik düzlem oluşturmuş. De- demişti ki eğik düzlemlerde kuvvetimizin aldığı yol yükümüzün aldığı yoldan daha uzun olduğu için yoldan kayıp kuvvetten kazanç vardır. Bu şıkkımızda da kuvvetten kazanç vardır. Yani yanlış cevap, doğru cevabımız Ceyhan'dır.
iki bin on dokuz L G S sorumuz yine. Bir ucu L çubuğuna bağlanarak sabitlenen ip, şekildeki gibi Ahmet ve Mehmet tarafından tutulan K ve L çubuklarının etrafına sarılıyor. Ayşe ise Ahmet ve Mehmet'in çubuklara uyguladığı kuvvetlerden daha az kuvvet uygulayarak ipin boşta kalan ucundan çektiğinde çubukların birbirine yaklaştığını görüyor diyor. Bu sistemde kuvvet kazancını sağlayan basit makine aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bizim ipimiz L çubuğuna sabitlenmiş, Ahmet'in tuttuğu çubuğa ve bu ipimiz K ve L çubukları arasına sarılarak bir basit makine oluşturulmuş. Ayşe ipi kendine doğru çektiğinde K çubuğuna bağlı olan ipler ne yapacaktır? Yukarı doğru hareket edeceği için K çubuğu da yukarıya doğru iple birlikte hareket edecektir. İple birlikte hareket eden basit makinemiz hareketli makaradır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. iki bin on sekiz L G S sorumuz. Özdeş kutular, özdeş makaralar ve ipler kullanılarak şekildeki gibi K, L ve M sistemleri ile depolara çıkarılmaktadır. Bu sistemlerde kutular depolara aynı şekilde çekilerek çıkarılırken durumlarının araştırılması için hangi sistemler kullanılmalıdır? Burada gördüğünüz gibi eğik düzlemler kullanılmış arkadaşlar ve eğik düzlemlerde uygulanan kuvvetin büyüklüğünü değiştiren iki faktörümüz vardı. Birincisi eğik düzlemimizin eğimi. Eğim arttıkça yüksekliğimiz artıyordu arkadaşlar. Eğim arttıkça yüksekliğimiz artıyordu ve kuvvetten kazancımız azalıyordu. Yani daha az kuvvet, daha fazla kuvvet uygulayarak kuvvetten kazancımız azalıyordu. İkinci bir durumumuz ise eğik düzlemimizin boyuydu. Eğik düzlemimizin boyu arttıkça kuvvetimizin alacağı yol artacağı için yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlamış oluyorduk. Şimdi bizden ne istiyor? Birinci durumda diyor ki bize uygulanan kuvvetlerinin eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olup olmadığını araştır diyor. Eğik düzlemin yüksekliğine bağlılığını araştırmak istiyorsak diğer faktörümüz olan eğik düzlemin uzunluğunu biz sabit tutacağız. Sadece eğik düzlemin yüksekliğini değiştireceğiz arkadaşlar. Eğik düzlemin yüksekliğinin farklı olduğu ama uzunluğunun aynı olduğu düzeneklerimiz L ve M düzeneklerimizdir. İkinci durumda da bize, bizden istiyor ki uygulanan kuvvetlerin eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığı araştırılsın. Eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığını araştırmak istiyorsam diğer faktörüm olan yüksekliği sabit tutacağım. Eğik düzlemin uzunluğunu değiştireceğim. Yüksekliğin sabit olduğu bakın K ve L düzeneklerim var. Buralarda K düzeneğimde eğik düzlemimin uzunluğu beş metreyken L düzlemimde eğik düzlemimin uzunluğu dört metredir. Yani ben yüksekliği sabit tutup eğik düzlemin uzunluğunu değiştirdiğimde kuvveti nasıl etkilediğini görürüm. Dolayısıyla ikinci durum için de K ve L düzeneklerini seçerim. Birinci durum için L ve M düzenekleri, ikinci durum için ise K ve L düzenekleri, cevabımız Ceyhan'dır.
Yine iki bin on sekiz L G S sorumuz. Ahmet çarşıda bir dükkan önündeki görevlinin şekildeki gibi K kolunu çevirdiğinde perdenin P çubuğuna sarılarak yukarı doğru hareket ettiğini görüyor. Görevli iki R uzunluğundaki K kolunu çevirdiğinde K çubuğu dön-, L çubuğu dönmektedir. L çubuğu döndüğünde R yarıçaplı M dişlisini döndürmektedir. M dişlisi kendisiyle özdeş olan N dişlisini döndürmektedir. N dişlisi döndüğünde ise P çubuğu da dönerek perdenin aşağıya veya yukarıya doğru hareket etmesini sağlamaktadır. Basit makinelerin bulunduğu bu sistemde kısımlarından hangileri kuvvet kazancı sağlar diyor. Arkadaşlar kısımları tek tek inceleyeceğiz. Şimdi biz başlangıçta K koluna iki R uzunluğundaki K kolunu, e, çevirdiğimizde arkadaşlar bu K kolunu çevirdiğimizde şöyle bir daire elde ederiz. Daha sonra K kolumuz döndüğünde L çubuğu da dönüyorsa L çubuğu da içeride daha küçük bir daire oluşturur. Bu da bize çıkrık düzlemini hatırlatır. Birbirinin içerisinde iki tane daire çıkrık düzlemiydi arkadaşlar. Ve biz biliyoruz ki basit makinelerde kuvvetimizi uyguladığımız kolun uzunluğu arttıkça kuvvetten kazancımız artardı. Burada da bakın K, e, kolunun uzunluğu L, e, çubuğunun yarıçapından daha büyük olduğu için kuvvet kazancı sağlanır diyoruz. Şimdi biz K kolunu çevirdiğimizde L çubuğu dönmekteydi. L çubuğu da M dişlisini döndürüyordu arkadaşlar. Demek ki burada L çubuğu M dişlisini döndürüyorsa M dişlisini ben yük olarak kabul edebilirim. L dişlisinden de kuvveti uyguluyorum. Şimdi L dişlisi, L çubuğu döndüğünde şöyle bir daire oluşturur. Küçük bir daire oluşturur arkadaşlar. M dişlisi döndüğünde ise, yani yüküm döndüğünde ise daha büyük bir daire oluşturmuş olur. Yani yükümün aldığı yol kuvvetimin aldığı yoldan daha fazladır. Kuvvet burada daha az yol alıyorsa yoldan kazanç, kuvvetten kayıp sağlar arkadaşlar. Daha fazla kuvvet uygular. O yüzden L ve M aralığında ben kuvvetten kayıp yaşarım. M ve N'de ise bakın bunların ikisi birer dişli. Dişlilerde kuvvet kazancından değil de arkadaşlar daha çok hareketin yönünü değiştirmesi sebebiyle bahsederiz dişlilerden. O yüzden M ve N dişlisinde sadece hareketimizin yönü değişmiştir. O yüzden M ve N dişlilerinde kuvvetten kazanç yoktur diyeceğiz. N dişlimiz döndüğünde ise P çubuğunu döndürüyormuş arkadaşlar. Yani N dişlisi P çubuğunu döndürüyorsa P çubuğunu biz yük, kuvvet, yük olarak N dişlisini de kuvvet olarak algılarsak eğer, bakın N dişlisi döndüğünde kendi çapı kadar yol alacakken, yarı çapı kadar yol alacakken P çubuğu döndüğünde P'nin yarı çapı kadar yol alacaktır. Yani kuvveti yükümün aldığı yoldan daha fazla yol alacaktır. Öyle olunca da yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlayacaktır. Demek ki bizim N ve P aralığımızda da yine kuvvetten kazanç sağlanır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
iki bin on altı birinci dönem T E O K sorusuymuş arkadaşlar. Mehmet kaldırarak kamyona yüklemeye kuvvetinin yetmediği kutuyu şekildeki gibi eğik düzlem üzerinde iterek yüklemiştir. Mehmet'in kullanmış olduğu bu düzenekle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar Mehmet'in bu kutuyu çıkartmak istediği yüksekliğe A kadar diyelim. Ama Mehmet kutunun ağırlığı kadar kuvvet uygulayamadığı için kutuyu A yüksekliğine kaldırıp koyamamış. Yerine bir eğik düzlem kullanmış. Bakın eğik düzlemde bu A yüksekliğinden daha uzun bir yol aldırmış. Biz buraya üç A diyelim. Yani Mehmet'in uyguladığı F kuvveti üç A kadar yol almış. Biz A kadar yol alarak yapacağımız işi üç A kadar yol alarak yapıyorsak eğer yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlamış oluruz. Birinci öncülümüzde kuvvetten kazanç sağlanmıştır diyor. Doğru. Yoldan kazanç sağlanmıştır diyor. İkinci öncülümüzde yanlış olmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü bir sistemde, basit makinede kuvvetten kazanç sağlanıyorsa yoldan mutlaka kayıp sağlanmalıdır. Üçüncü öncülümüzde ise iş kolaylığı sağlanmıştır diyor. Evet, bütün basit makinelerimizde iş kolaylığı sağlanır. Zaten yukarıda da bize demişti ki işte Mehmet normalde kutuyu kaldırıp koyamıyor. Eğik düzlem yardımıyla bir basit makine kullandığında kutuyu e, kamyona yükleyebilmiş. Yani eğik düzlem kullandığında daha kolay yükleyebilmişse işini kolaylaştırmış, iş kolaylığı sağlamıştır. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Yine iki bin on altı birinci dönem T E O K sorumuz arkadaşlar, kaldıraç sorusu. Aşağıda bazı kaldıraç örnekleri verilmiştir. Bu kaldıraçların hangilerinde kuvvetten kazanç vardır diyor. Bizim bütün basit makinelerimizde yükümüzün yaptığı işle kuvvetimizin yaptığı iş aynı olduğu için işten hiçbir zaman kazanç sağlamazdık. Şimdi birinci kaldıracımızda arkadaşlar kutumuzun aynı işi yapabilmek için aldığı yol iki birim. Kuvvetimizin aynı işi yapabilmek için aldığı yol yine iki birimse o zaman yoldan kazanç ya da kaybımız yoktur. Yoldan kazanç ya da kayıp yaşamamışsak kuvvetten de kazanç ya da kayıp yaşamamış oluyoruz. Bize soruda kuvvetten kazanç olan e, düzenekleri soruyor, kaldıraçları soruyor. Birinci kaldıracımızda kuvvetten kazanç sağlamadık. İkinci kaldıracımızda bakın kutumuzun üç birim yol alarak yaptığı işi kuvvetimiz bir birim yol alarak yapıyorsa eğer kuvvetimiz daha az yol alarak yaptığı için yoldan kazanç sağlamıştır. Kuvvetten de kayıp yaşatmıştır bize. O yüzden ikinci kaldıracımız da yanlış olmuş oluyor.
Üçüncü kaldıraç tipimizde yükümüzün yaptığı, yükümüzün yaptığı, yükümüz aynı işi yapabilmek için bir birim yol alırken arkadaşlar, kuvvetimiz aynı işi yapabilmek için üç birim yol alıyorsa eğer yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlar. Yani üçüncü kaldıracımız bizim sorumuzdaki isteneni karşılamış olur. Cevabımız Bursa şıkkıdır. Diğer bir sorumuz, öğrenciler kutuyu belli bir yüksekliğe çıkarmak için şekildeki gibi düzenek tasarlamışlardır. Bu düzenekte kuvvet kazancını artırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diyor. Arkadaşlar bizim basit makinelerde kuvvet kazancı sağlayabilmemiz için yapmamız gereken iki durum vardı gerçekleştirmemiz gereken. Birincisi yükümüzü desteğe yaklaştırmak, ikincisi kuvvetimizi destekten uzaklaştırmaktı. O yüzden kaldıraçla kuvveti destekten uzaklaştırdıkça kuvvetten kazanç sağlarız. Yine çıkrık sisteminde kuvveti uyguladığımız kolumuz dönme kolunun uzunluğudur. Biz bu kolu kuvvet kolunu artırdıkça kuvvetten kazanç sağlarız. Bakalım hangi şık doğruymuş? Destek K noktasına yerleştirilmelidir. Desteğimizi K noktasına taşıdığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Kuvvetimiz başlangıçta desteğe iki birim uzaklıktaydı. Şu anda bir birim uzaklıkta. Yani kuvvetimizin aldığı yol azaldığı için yoldan kazanç, kuvvetten kayıp vardır. Bu şıkkımız yanlış oldu. İp L noktasından alınıp K noktasına bağlanmalıdır diyor. L noktasından K noktasına kuvvetimi taşıdığım zaman arkadaşlar yine kuvvet kolumu bakın iki birimden bir birime düşürdüğüm için e, burada da yoldan kazanç, kuvvetten kayıp yaşarım. Bu şık da bana uymadı. C şıkkında silindirin dönme kolunun uzunluğu azaltılmalıdır diyor. Dönme kolunun uzunluğu kuvvet koluydu ve kuvvet kolunu azaltı, azaltırsak kuvvetin o aldığı yol azaldığı için yoldan kazanç, kuvvetten kayıp yaşarız. Bu şık da bize uymadı. İp L noktasından alınıp M noktasına bağlanmalıdır diyor. L noktasından M noktasına ipimizi taşıdığımızda kuvvetimizin aldığı yolu iki birimden üç birime çıkartırız. Yani yoldan kayıp yaşamış oluruz. Yoldan kayıp varsa kuvvetten kazanç elde ederiz. Cevabımız Denizli şıkkıdır.